Eski CHP Genel Başkanı Deniz Baykal'la eski Genel Sekreter Önder Sav arasında dolaylı olarak başlayan yakınlaşma sona erdi. Tüzük Kurultayı istemiyle yeniden bir araya gelen Sav ve Baykal, tüzükteki 39. madde üzerinde mutabakat sağlayamayınca ipler koptu.
Olağanüstü Tüzük Kurultayı için dolaylı olarak bir araya gelen CHP eski Genel Başkanı Deniz Baykal'la CHP eski Genel Sekreteri Önder Sav arasında başlayan yakınlaşma, Cuma gecesi yapılan görüşmenin ardından sona erdi. Baykal'ın Ankara'daki evinde bir araya gelen ve Baykal'a yakınlığıyla bilinen Yılmaz Ateş'te Sav'a yakınlığıyla tanınan Hakkı Süha Okay, tüzükte değişmesi gereken maddeleri masaya yatırdı. Baykal, Ateş ve Okay, olağanüstü tüzük kurultayı gerçekleştiği takdirde değişmesi gereken 4 madde üzerinde anlaştı. Bu maddeler hazine yardımının %40'ının örgütlere gönderilmesi, parti meclisi seçimlerinde çarşaf liste uygulanması, seçimlerde ön seçimin zorunlu hale getirilmesi ve genel başkan adayı olacak kişinin delegelerin %10'unun imzasını almasının yeterli olması şeklinde belirlendi. Baykal ve Sav'ın arasındaki ilişkinin bitmesi ise tüzükteki 39. madde üzerinden başlayan tartışma yüzünden oldu.
Görüşmeye ilişkin
Sav'a yakınlığıyla bilinen Hakkı Süha Okay, CHP eski lideri Baykal'ın evindeki toplantıda genel başkana aşırı yetkiler veren 39. maddenin kaldırılmasını da istiyoruz dedi. CHP eski Genel Başkanı Deniz Baykal ise maddenin kaldırılması istemine itiraz etti. Baykal, gündem şu an bu madde değil, bugünkü konu bu değil yanıtını verdi. Baykal, bu maddenin kaldırılması içime sinmez diyerek toplantıyı bitirdi.